Birlikteyiz. İnşallah yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız.
<laughs> Arkada hala vuruyorlar.
Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Evet Ahmet, sen hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih Medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. 1,5 günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir?
Gezegen.
Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana.
Yeter ama.
Yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Hocam ben basmadım.
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene. <laughs> Evet, Ahmet, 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 ne oldu? Nasıl 36'ya buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buldunuz onu söyle.
24 ile 16'yı, pardon 12'yi topladım, 36 buldum.
12. Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana. Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı.
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Ya gördünüz mü? O zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Yeah, boy.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki. 2 tane 17 kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam. İyi. 34.
He?
34.
34. Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasan da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabı. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti. Yazık kafana.